Evet, buradaki sorumuzda merdiven sorularının çok değişik teknikleri var arkadaşlar. Biz bir tane tekniği tüm sorulara uygulayabiliriz. Bu tekniğin nedenlerini öğrenmeye çalışın her şeyden önce. Öncelikle şu merdiven sayımın n olduğunu düşünelim. Merdiven sayısı n olsun. Hareket etmeden toplam n tane merdiven var. Hareket etse de belli bir süre sonra buradan buraya geldiğinde de toplam n tane merdiven gidilmiş olacak. Bu Özgür'ün bindiği merdiven. Aynı nitelikteki iki merdivenden bahsediyoruz. Bu da Yeliz'in bindiği merdiven olsun. Özgür'ün hızı Yeliz'in hızının 3 katı olacaktır. O zaman Özgür'ün hızı 3V ise Yeliz'in hızı V olacaktır diyeceğiz. Evet, bu şekilde seçtiğimiz zaman soru şu. Merdivenin sonuna gelindiğinde Özgür çıkarken 60 basamak, Yeliz de 60 basamak, Yeliz de 25 basamak atacak. Şimdi normal şartlarda şöyle diyelim. Özgür çıktığında toplam n tane merdiven var. 60 tanesini Özgür atacak. Yani 3V hızıyla 60 tane basamak yukarı çıktığında T1 zamanının geçtiğini düşünelim. Öbürü de V hızıyla çıktığında 25 basamak çıktığında 25 basamağı da T2 sürede çıktığını varsayalım. Aynı sürede çıkmadığını varsayalım. Şimdi gelelim şuna. Bir de merdivenin hızı olsun. Bu Özgür'ün hızı. Bu da Yeliz'in hızı. Merdivenin hızına da VM diyelim arkadaşlar. VM, toplam merdivenin hızı VM ise merdivende n tane basamak varsa 60 tanesini Özgür çıktıysa geri kalan n-60 tanesinde merdiven çıkacaktır. Yani aynı zaman diliminde T1 zaman diliminde bu 60 basamak ilerliyorsa bu da n-60 basamak ilerleyecek. Bu da T1 sürede. Aynı şekilde diğer merdivenin diğerini de ifade etmeye çalışalım. T2 sürede ne olacaktır? T2 sürede Yeliz 25 basamak ilerliyorsa merdivende n-25 basamak ilerleyecek. Bu da T2 sürede gerçekleşecektir. Bakın şu ikisini taraf tarafa bölecek olursak V'ler sadeleşir. 3V bölü V'den 3 eşittir. Evet, buradan 60 T2 bölü 25 T1 kalacaktır. Buradan da hatta şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde de bir çözüm olur ama bu şekilde bir çözüm almayalım. Gelin şu şekilde bir çözüm yapalım. Şöyle bir sadeleştirme yapmayalım. Şöyle bir sadeleştirme yapalım. Evet, şu ikisini taraf tarafa bölecek olursak, şu ikisini taraf tarafa bölecek olursak 3V bölü VM, 3V bölü VM o da eşittir. T1'ler sadeleşir. 60 bölü n-60 kalır. Buradan da şu ikisini bölecek olursam V bölü VM o da eşittir.
T2'ler sadeleşir. 25 bölü n eksi 25 kalır. Buradan da bakın bu bunun 3 katıdır. O zaman 60 bölü n eksi 60 şunun 3 katı olacak. 3 ile çarparsak 75 bölü n eksi 25'e eşit olacaktır. 15'e bölersek 4, 15'e bölersek 5. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 5 ile n eksi 60 çarparsam 5n eksi 300 o da eşittir. 4 ile n eksi 25 çarparsam 4n eksi 100'dür. Buradan 4n'i diğer tarafa atarsak n eşittir 300 eksi 100'den de 200 çıkar. N 200 yani basamak sayısı 200'dür. Cevap da D şıkkıdır.